BusinessHT Live manşetten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikteyiz. Merhabalar Serdar, hoş geldin.
Merhaba, günaydın.
Günaydın. Bugün biraz farklı bir saatte başladık. Büyüme verisini karşıladık.
Evet.
Taze taze birazdan bakacağız detaylarına. Öncelikle gelin yurt dışı başlıklarımız neler olacak ona bakalım. Powell'ın konuşmasını takip ettik. Omikron ekonomik riskleri ve enflasyon belirsizliğini artıracak başlığı ön plana çıktı. Normalde konuşma bugün gerçekleşecek ama metin önden geldi. Dolayısıyla ne gibi mesajlar yer alacak bunların detayları elimizde. Bunun da piyasa etkisi nasıl olur, nasıl yankılanır bakacağız. Çin'de resmi imalat göstergesinde toparlanma sinyali geldi. 3 aydır eşik 50 seviyenin altında geliyordu imalat PMI endeksi. 50.1 hafif bir toparlanma kaydedildi ama tabii bu arz şokları, tedarik zincirindeki bir takım problemlerin çözümüne mi işaret? Bunu da Serdar sizin için detaylandıracak. Küresel piyasalarda Moderna açıklamalarıyla aşı endişesi dedik. Bu da taze bir haber, sabah geldi. Dolayısıyla biz vadelilerde de aslında bu haberle birlikte negatif seyirler gördük. Moderna'dan gelen açıklamaya göre şu anki mevcut aşılar omikron varyantı üzerinde çok etkili olmayabilir şeklinde bir açıklama vardı ama Pfizer CEO'sundan da gelen açıklamalar vardı. Bunun kesin olarak tespit edilmesi için önümüzdeki 2 haftalık süreç çok kritik açıklaması vardı. Bakacağız detaylarına, şimdi yurt için alalım.
İçeride bakıldığı zaman tabii önemli gündem maddemiz ve bu saatte başlamamızın nedeni olan büyüme verisi.
Evet.
7.4'te beklentilere yakın bir 3. çeyrek büyümesi gerçekleştirdi Türkiye ekonomisi. BloombergHT araştırmanın yaptığı ankete göre büyümede beklenti 7.8'di. İstanbul'da dünden beri etkisi altına alan hayatı fırtına nedeniyle eğitime bir günlük ara verildi. Motor ve skuter kullanımı yasaklandı. Özellikle birinci köprü geçişinde motorların ciddi zorluklar yaşadığını dün gördük.
Evet. Dün de sosyal medyada çok fazla öne çıkan görüntülerden de iki metrobüsün motokuryeleri korumaya çalışması köprü üzerinde.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Evet, bu görüntülere de rastladık. Dolayısıyla yerinde de bir önlem olmuş. Öncelikle hatırlatalım izleyenlerimize, sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz efendim. Ağırlıklı konumuz bugün büyüme olacak. Türkiye ekonomisinin 3. çeyrekte %7.4 ile beklentiler dahilinde büyüdüğü haberini aldık. Şöyle bir hemen genel bilgisini verip sözü sana bırakmak istiyorum Serdar.
Tabii.
Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan veriye göre 3. çeyrekte beklentiler dahilinde %7.4 büyüme kaydetti Türkiye ekonomisi.
Evet.
BloombergHT araştırma biriminin yaptığı ankette de benzer rakamlar söz konusuydu zaten. Ana kalemlere bakıldığında en hızlı büyümenin ihracat ve kamu harcamalarında olduğunu görüyoruz.
Evet.
Sektörel bazda baktığımızda ise tarım ve inşaattaki daralma dikkat çekiyor. Neler söylersin?
Şimdi tabii ki büyüme rakamı beklentilere nispeten yakın. İşte çok yani beklentilerin sınırlı olsa altında kalmasının nedeni daha ziyade talep kaynaklı enflasyonun bir miktar azalması ve işte ithalat üzerinde daraltıcı etkisinin kur hareketlerinin görülmeye başlaması. Bu muhtemelen son çeyrekte daha belirgin hale gelecek bir sürecin ilk adımı, habercisi gibi nitelenebilir. Bakıldığında ihracatın önemli ölçüde büyümeye net katkı sağladığını ama stokların da aynı ölçüde hatta biraz daha fazla büyümeyi aşağı çektiğini görüyoruz. Tabii şu an iş dünyası, yani iş dünyasından bizlere gelen temsilcilerin de aktardıkları, yani şu an stoklar tükenene kadar ciddi şekilde bir yetiştiremedikleri siparişler vesaire söz konusu ama o stoklar tükendikten sonra hani yerine ikame edecek, yani yeniden stokları dolduracak hangi maliyetten hem kur oynaklığı var, hem
Evet. Tedarik sorunları var.
emtia oynaklığı var, hem navlun fiyatlarındaki inanılmaz büyük değişiklikler var. Yani işte navlun fiyatları 3-4 katına kadar çıktıktan sonra yarı yarıya gerilemiş durumda bakıldığında global olarak. O yüzden bu belirsizlik ortamında iş yapmak, kısa, orta, uzun vadeli taahhütlere girmek oldukça zor.
Hı hı. Bir de omikron varyantı geldi üzerine.
Yani belirli bir kar marjıyla. Evet, o varyantın da etkileri, yani kısa vadede Güney Afrika'dan gelen hani nispeten bulaşıcılığı çok yüksek ama insanlar ayakta atlatıyor nispeten gibi bir takım rahatlatıcı açıklamalar ama bunlar tabii bilimsel bir dayanağa henüz sahip değil.
Tabii.
Senin de bahsettiğin gibi en az birkaç hafta daha nasıl bir seyir izleyecek? Çünkü Güney Afrika bakıldığında iyi bir örnek de değil. Yani insanların çok büyük kısmı HIV virüsü taşıyor ve aşılama oranı da düşük. Dolayısıyla bağışıklık sistemi dünyanın geri kalanıyla bir kıyas yapmaya uygun değil.
Hı hı. Evet, biz detaylandıracağız zaten omikron kısmını ama yine bu makroekonomik veriler tarafından gitmek gerekirse şimdi izleyenlerimizden de biz bu %7,4 büyümeyi hissetmedik şeklinde bazı açıklamalar, bazı kendi görüşlerini bildirmişler.
Evet. Evet.
Sen bunu nasıl yorumlamak istersin? Yani realde peki neden bu büyümeyi hissetmiyoruz?
Yani şimdi tabii bakıldığında işte ben 99 lira kazanırım, sen 1 lira kazanırsın. Ortalama mesela 50 denir ondan sonra.
Hı hı.
Senin gelirin hiç değişmez. Benim gelirim 199 olur mesela. Ondan sonra ortalamamız 100 olur. %100 büyümüş olur ama sende hiç fark olmayabilir. Yani çok radikal, ekstrem bir örnek verdim ama yani tabii yani şimdi mesela nasıl enflasyonda hesaplandığı zaman 400 üründen oluşan bir sepet var.
Hesaplama bazında evet.
O sepette hesaplanıyor. Şimdi işte enflasyon mesela %2, %3, %4 aylık arttı diyoruz ondan sonra ama o 400 tane ürün içerisinde işte atıyorum 300 tanesininki artıyor. 80 tanesinin değişmiyor, 20 tanesinin geriliyor mesela işte mevsimlik sebze vesaire.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla gelir tarafı da aynı şekilde. Yani bazı insanların geliri hızlı ya da bazı sektörlerin ya da bazı değerleme oranları itibariyle işte gayrimenkul, makine teçhizat vesaire onların değerindeki artış başka. İşte hane halkının tüketimindeki değişim başka. Ondan sonra işte ihracat, ithalat arasındaki denge başka. Dolayısıyla hani bu büyüme herkesin Ciddi şekilde net geliri bu kadar ya da reel bazda bu kadar ben geçen sene göre kazanıyorum şeklinde bir çıkarım yapmak maalesef güç.
Peki bu inşaat ve tarım sektöründeki daralmayı nasıl değerlendirmek gerekir? Yani ne kadar tehlikeli boyutlarda şu an?
Şimdi tarım tarafında ciddi şekilde özellikle belirli ölçeğin altında, yani tarım editörümüz İrfan Donat'la da yaptığımız görüşmelerde belirli ölçeğin altındaki çiftçi için son derece zorlu koşullar. Yani neden bahsediyorum? Mesela toplama, bir araya getirme, toptancıya satma vesaire ciddi bir efor ve önemli bir maliyet kalemi oluşturuyor. Yani ürünü toplamadan tarlada bırakan çok küçük çiftçiden bile varlığından bahsediliyor. Bir diğer taraftan da kuraklık ile beraber istenen arzu edilen rekolteye kavuşulamamış olması. Yani biz işte şehirlerde sebze meyve fiyatlarının pahalılığından yakınıyoruz ama diğer tarafta da işte o tarlada ederini bulamamasından yakından şikayet eden bir çiftçi gerçeği de var diğer taraftan. Yani ve kuraklık etkisi, işte rekoltenin arzu edildiği ölçüde olmayan boyutlu etkisi, bunların hepsi üst üste. İnşaat tarafında da maliyetlerin ciddi şekilde arttığından bahsediyor.
Evet.
Yani katılan tüm iş dünyası temsilcileri %60'lar, 70'ler, 80'ler mertebesinde tabii, yani işte atıyorum mermeri ithal ediyorsundur, onu euro ile veriyorsundur. Zaten o ürünün maliyeti bir değişiklik olmasa bile işte kur %50-60 yukarı geldiği için senin maliyetin o kadar artıyordur. Yani birim metrekare inşaat maliyetinin çok artmasından ötürü hani yeni maliyetlerle biz nasıl konut satacağız? Dolayısıyla ikinci el konutlara olan yönelim ve oradaki satışın artmasının da önünde biraz aslında açıklayıcı faktör olarak bu var. Yani inşaat ve tarımdaki geri çekilmeyi işte ihracat nispeten ve hane halkı, kamu tarafı kompanse etmeye çalışmış ama net net bakıldığında ekonomide o işte 21.7 bir önceki çeyreklik büyüme ki o da 22'ye revize edilmiş aslında.
Evet. Ama burada çok ciddi baz etkisinden bahsediyoruz.
Baz etkisinden bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi o artık giderek daha normal, orta uzun vadeli trende doğru yakınsamasını 4. çeyrekte bu kur volatilitesiyle beraber ve artık stokların da yavaş yavaş tükenmeye başlaması beraber daha net şekilde göreceğiz.
Peki istersen bir gidelim. Sayın Erdoğan'ın faiz açıklaması da vardı. Buna da şöyle kısaca bir değinelim.
Evet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistan ziyareti sırasında basın mensuplarıyla buluştu. Burada bir açıklama yaptı.
Evet.
Faize ilişkin faizin yükseltilmesini savunmadım, savunmuyorum ve savunmayacağım açıklaması yaptı.
Evet.
Asla bu konuda taviz vermem dedi. Faiz sebep, enflasyon neticedir, tezim de değişmedi şeklinde bir açıklaması vardı.
Evet.
Biz büyüme verisinde böyle bir ortamda işte enflasyonda belli rakamlar var. Aslında öncü göstergelere bakarsak pozitif de öncü göstergeler karşılamıştık, sanayi üretimi gibi. Böyle bir ortamda işte kurun 12.30-12.80 bandında dalgalandığı bir ortamda karşıladık bu veriyi.
Evet.
Sen eklemek ister misin bir şeyler faizin yükseltilmesine savunmadım, savunmuyorum, savunmayacağım açıklamasına?
Şimdi tabii yani bu bakıldığında vadeli para piyasalarında yani Merkez Bankası'ndan bir 150 baz puan daha indirimin önümüzdeki 1-2 ay içerisinde fiyatlara girdiğini görüyoruz. Ama ondan sonra çok
Yıl sonu için beklenti %14 mü?
şu an %14, evet, yıl sonu için. Yani para piyasalarında 1-3 aya kadar olan dönemde bir 13, şu an 14'teyiz. 12,5'lara kadar bir geri çekilme bekleniyor.
Ve ondan sonra ama işte yılın özellikle ilk çeyrek sonu, ikinci çeyrek itibariyle faizlerin 16'ya, 18'e, 20'ye, 22'ye doğru arttırılması beklentisi var. Yani vadeli para piyasalarında fiyatlanan bu.
Hı hı.
İşte buna neyi ekleyebiliriz? Citibank'ın, Deutsche Bank'ın, Barclays'in, Commerzbank'ın vesaire 2022 yılına ilişkin Türkiye görünümüne dair paylaştıkları beklentileri ekleyebiliriz. Onlar da yani şu an bir faiz indirim döngüsü içerisinde ama bir noktadan sonra işte stabiliteyi sağlamak adına işte tekrar konvansiyonel bildiğimiz ortodoks politikalara Türkiye dönecektir ve yılı 18'lerde 20'lerde bir politika faizle tamamlayacaktır diye. Çünkü bakıldığında tabii ki işte Türkiye büyümeyi önceliyor, işte cari açığı daraltmayı önceliyor ondan sonra ama Türkiye'nin şu ana kadar bakıldığında cari açığın daraldığı dönemler genelde büyümenin hız kestiği dönemler.
Evet.
İşte bu sefer ilk defa işte ihracatın bir net katkı vererek vesaire bir hani farklılaşma patikası içine girdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ama şimdi diğer taraftan da şu var. Aramalı ithalatı %60'lar 70'ler mertebesinde, hatta daha fazla sektörel bazda bazı sektörlerde bakıldığında. Şimdi orada da bir kur belirsizliği işin içine giriyor.
Değil mi?
Yani işte 12.30 12.80'ler mesela band diyorduk. Şimdi o bandı da yukarı yönde zorluyor. İşte 13.40'lardan bir 11.60'lara geriledi kur.
Evet.
Hani biraz nefes alır mı, biraz bir dinlenme sürecine girer mi dedik ama gelen açıklamalar vesaire yeniden volatilitenin arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bu ortamda yani aramalı ithalatını, yani stoklar tükendikten sonra hani ihracatçı bu sefer kısa, orta, uzun vade nasıl bir yükümlülük altına girecek? Hangi kurdan, hangi maliyetten? Orası işin içine giriyor olacak. Ama dediğim gibi yani bu ekonomik şu anki modelde bir kararlılık olduğunu görüyoruz. Yani işte ekonomi yönetiminden, devletin başından, Merkez Bankası'ndan vesaire hani bu sefer kararlılıkla ardından durulacak. Yani şimdi normalde kurum böyle işte 10, 11, 12 vesaire olduğu dönemlerde işte Merkez Bankası bir acil toplanır mı, faiz arttırımı gelir mi vesaire konuşulurken şimdi bu sefer hani defaten bu tekrarlanıyor.
Hı hı.
Yani biz bunun arkasında duracağız.
Evet.
Daha düşük faizlere hazırlıklı olun. İşte biz cari açığı daraltıp ondan sonra fiyat istikrarını öyle sağlayacağız ve döviz ihtiyacı kalmayınca da zaten kur da kendiliğinden dengelenecek diye. Yani bu modelin arkasında bir süre daha en azından durulacak.
Hı hı.
İşte para piyasaları da bunu 3 ay kadar bir bakıldığında vade biçiyorlar.
Evet. Evet, yepyeni bir ekonomik model üzerine belli konuşmalar gerçekleşiyor.
Evet.
Buna iş dünyasından reaksiyonlar görüyoruz. Bir yandan makroekonomik verileri alıyoruz ama bahsettiğin ne kadar sürdürülebilir? Yani şu anki çizilen sistemde bunu da tabii izleyeceğiz, gözlemleyeceğiz zaman içinde. Aramalı ithalatçısı ülkelerden biriyiz. Dolayısıyla mevcut kur seviyelerinde ihracat ne kadar bu seviyelerden beslenecek? Bunu da izleyeceğiz. Sizler de lütfen bu konudaki yorumlarınızı, sorularınızı gönderin. İhracatçısınızdır, aramalı ithal ediyorsunuzdur. Bu konuda da neler söyleyeceksiniz? Ben merak ediyorum aslında, onları da gönderebilirsiniz bize. Yurt içine eklemek istediğin bir şey var mı? Yoksa biz biraz gidip artık omikronu konuşalım mı?
Evet, enflasyon verisini göreceğiz ama o artık haftanın devamında.
Evet. Peki o zaman gel gidelim omikronu konuşalım. Şimdi Moderna'dan Yeni bir bilgi aldık.
Evet.
Şu anki mevcut aşılar çok fazla etkili olmayabilir açıklaması vardı.
Evet.
Yine Güney Afrika'dan gelen açıklamalara bakarsak semptomların farklılaştığı yazıyordu. Delta virüsünde, Delta varyantında işte tat ve kokuda eksiklik gibi, işte ateş gibi, satürasyon seviyesinin düşüklüğü gibi belirtiler varken şu anda yorgunluk, halsizlik ve geçmeyen bir öksürük olduğu belirtiliyor bu varyanta.
Evet.
Tabii az önce programın başında da belirttiğimiz gibi önemli bir iki haftadan geçiyoruz. Hem semptomları tam olarak anlayabilmek hem de tedavi tam olarak anlayabilmek için sağlık otoritelerinin belirttiği önemli bir iki haftadan geçiyoruz. Buradaki gelişmeleri takip edeceğiz. Biz yukarıda Selçuk bu haberin ilk kırmızısı geçtiğinde, son dakikası geçtiğinde böyle böyle bir şey var dedi. Dedim ki yani 2022 başında Moderna uygun aşıyı tekrar stoklara sokabileceğini belirtmişti. Bunun da mı yetersiz kalabileceğini düşünüyor? Çünkü böyleyse eğer biz çok büyük etkisini görürüz dedik. Ama haberin detaylarına baktığımızda mevcut aşıların, şu anki formasyonların yetersiz kaldığına ilişkin bir haber vardı. Yine Powell'ın söylemlerini de detaylandıracağız. Enflasyon ve istihdam üzerindeki olumsuz etkileri olabileceğini söylemiş ama istersen şöyle bir genel omikrona ilişkin senin de söyleyeceklerine bakalım.
Evet.
Çünkü sağ sol artık hangi haber sitesine, yani sağda solda her yerde baktığımızda biz omikrona ilişkin başlıklar görüyoruz.
Evet, yani ilk başta telaffuz noktasında ben Bloomberg International'da Omicron da diyenler var ama Omikron herhalde bizim hani okuyuşumuza daha uygun. Şimdi bu yani Cuma günü Bloomberg'de terminalde işte en çok okunanlar diye bir seçenek var. Hani en çok hangi haber tıklanmış? Yani bir öne çıkan haberler var. Hani onu hepimiz okuyoruz. Bir de hangi haberler en çok okunmuş. O da bazen piyasa hakkında ya da piyasanın fokuslandığı noktalar hakkında fikir verebiliyor.
Hı hı.
Şimdi orada bakıldığında alt alta yani neredeyse mikrobiyoloji böyle lisans dersleri gibi işte bakıldığında protein işte virüs şöyle sentezliyormuş. Ondan sonra işte şu kadar mutasyon geçirmiş. İşte 2 haftada satürasyona ulaştıktan sonra işte vücutta şöyle etkileri azalıyormuş vesaire gibi. Yani bayağı bir hani lisede görmediğim kadar biyoloji ben dersini almış durumdayım.
Son 2 yılda hepimiz belli bir miktar, evet, yani satürasyon ne demek mesela kimse bilmezdi.
Almış durumdayım.
Artık hani herkes en azından 3 aşağı 5 yukarı oksijen seviyesi olduğunu, kandaki oksijen seviyesini öğrendik.
Tabii.
Öğrenmeseydik keşke.
Bu tıp dizileri falan da biraz katkıda bulundu ama bu uygulamalı yani derslerle bayağı bir noktaya geldik.
Bunları hiç yaşamasaydık da öğrenmeseydik keşke ama evet.
Şimdi bakıldığında dediğim gibi Güney Afrika iyi bir şey değil. Yani virüsün yayılması mutasyon adına çok elverişli ortam. Çünkü insanların bağışıklık sistemi zaten baskılanmış durumda. HIV virüsüyle 8-9 milyon insan var HIV virüsü taşıyan ve yeterli tedaviyi de göremeyen, diğer taraftan aşılanma oranı 1/3, yani nüfusun 2/3'ü aşısız ve bu da hani hastaneye yatma sürecini daha pekiştiren, hızlandıran bir nokta.
Evet.
Dolayısıyla yani Avrupa'da, ülkemizde, Amerika'da daha yüksek aşılanma oranlarıyla yani aşıların işe yaramaması Moderna'nın açıklaması biraz şöyle okunmalı. Yani hiç yaramıyor Tamamen apayrı bir şey değil. Ama işte normal hani BioNTech vesaire biz nasıl 90'larda bir hani işe yarama, işte yoğun bakıma yatışlarda bayağı azaltma, işte ölüm neredeyse yok gibi vesaire.
Hı hı. Evet.
Yani tabii kişiden kişiye değişir. Yani burada
Yani reformasyon gerektiriyor. Şu ankiler belki beklenilen ölçü tabii yine yarıyor, belirli ölçülerde yarıyor ama aşının tekrar formüle edilmesi gerekiyor gibi okudum ben.
belirli ölçüde yarıyor işe. Evet. Evet.
Herhalde sen de öyle.
Şimdi Cuma günü işte bir tabii araya bir de cumartesi pazar hafta sonu belirsizliği girecek. Bu çok sert satın alındı. Yani Avrupa piyasaları %4, Amerika %2.
Evet.
Ondan sonra hemen Citi'den, Berenberg'den şey yorumları geldi. İşte diplerden almak her zaman işte bir fayda sağlar. Bu taktiksel bir alım fırsatı yaratabilir diye.
Hı hı.
Hakikaten de hani dün onları haklı çıkartan işte Nasdaq kayıplarını birebirden de fazla geri aldı.
Değil mi?
Ama işte bugün sabah gene vadelilerle satışlar var. Yani volatilite çok yüksek.
Moderna'dan.
Bu aynısı Mart'ta olmuştu, Şubat'ta olmuştu. Yani %2-3 kayıplar ertesi gün birebir aynısının geri alındığı bir piyasa. Ama bu sefer hani bakıldığında opsiyon piyasasındaki, vadeli piyasalardaki hareketlenmeye artık tarihi zirvelerden hani ben bu önümüzdeki Kasım ayı, Aralık ayı çok fazla likidite elverişli olmayabilir. Dolayısıyla ben artık buralardan karımı kilitleyeyim, hedge edeyim diye opsiyon satın alan ciddi şekilde bir yatırımcı kitlesi var.
Evet, hazırsan fiyatlamalar demişken o zaman gel biz de gidelim bir küresel piyasalara doğru bakalım.
Tabii.
Nasıl fiyatlanmış, sen girizgahını yaptın ama rakamlar üzerinde detaylandıralım. Küresel piyasalara dönüp baktığımızda omikron etkisini görüyoruz. Az önce de detaylandırdık zaten. Tüm enstrümanlar üzerinde, tüm endeksler üzerinde omikron etkisinden bahsedebiliriz. Az önce söylemiştik, bir nebze daha detaylandırmakta belki fayda var. Moderna'nın CEO'sundan gelen mevcut aşılar omikrona karşı daha az etkili açıklaması vardı. Pfizer CEO'su da 2 hafta verin bize, 2 hafta içinde daha net bilgiler vereceğiz şeklinde bir açıklama yapmıştı. Dolayısıyla biz küresel piyasalarda kapanışlarda görülen bu yeşil serinin vadelilerde kırmızıya döndüğünü, satışa döndüğünü söylesek yanlış olmayacaktır. ABD endekslerinde bir panik satışı vardı Cuma günü. Dün bunun toparlandığını gördük ama vadelilerde tekrar tersine dönmüş durumda. ABD Başkanı Joe Biden'ın açıklamaları vardı. Az önce de söyledik, enflasyon konusunda, istihdam konusunda ki bunlar Fed'in para politikası açısından en önemli iki parametre. Varlık alımlarının azaltımı acaba farklı bir sürece mi uğrayacak şeklinde konuşmaları da gündeme getirdi ama dün Powell'ın konuşması sızmıştı ve bu konuşmada varlık alım azaltımına dair herhangi bir değişiklik yapılıp yapılmayacağına dair bir açıklama gelmedi. Ama biz bugün tabii Powell ve Yellen'ın Bankacılık Komitesi'nde yapacağı sunumu da izleyeceğiz. Buradan ne gibi mesajlar çıkacak bunlara bakacağız. Tapering hızına dair neler söyleyecek Powell ve Yellen, bunlara bakacağız diyebiliriz. Sen neler söylersin?
Şimdi Amerika piyasalarında bu toparlanmanın ardından vadelilerde sınırlı kar satışları var ama bakıldığında bir dengelenme arayışı hakim diyebiliriz. Avrupa tarafında tabii yani orada da endeksler tarihi zirvelerde ama çarpanlar bazında bakıldığında Almanya mesela Amerika'ya görece tarihsel en iskontolu işlem gördüğü seviyelerde.
Evet.
Ama işte tarihsel zirvelerden bir miktar demin de bahsettim. Hani karımı artık realize edeyim. Yani Belki sektörel bazda öne tuttuğum kağıtlarda pozisyon taşımaya devam edeyim ama opsiyon tarafında işte bir miktar prim ödeyerek ben işte bakıldığında DAX'ı 15.000'in üzerinde, işte Dow Jones'u 35.000'in üzerinde bir noktada artık karımı kilitleyeyim diye put ilgisini ciddi şekilde arttığını görüyoruz. Yani satım hakkı almak isteyen insan sayısında ciddi artış görüyoruz ve son yaşanan yükselişe rağmen vadeli piyasalarda, yani hem DAX vadeli hem Amerikan vadeli piyasalarında açık pozisyon sayısındaki azalma da bir miktar bu yükselişin bir uygunsuzluğa teknik anlamda işaret ediyor. Yani çok kalıcı ve sağlıklı bir yükseliş olmayabileceğini işaret ediyor.
Enflasyon takip ediyoruz bugün Avrupa bölgesinin özellikle. Yani Fransa'da biraz daha göreceli olarak yumuşaması beklenirken İtalya ve Euro bölgesinin geneline baktığımızda enflasyonun seyrinin yüksek seviyelerde kalmaya devam edeceği de yine öngörüler arasındaydı. O zaman gidelim biz buradan bir de Asya borsalarına bakalım. Asya borsalarında satıcılı bir seyir olduğunu söylüyoruz. Satışlara genel olarak Japonya borsaları ve Güney Kore Kospi endeksinin öncülük ettiğini söyleyebiliriz. Bugün yine çok önemli verilerden bir tanesiydi. Çin'den resmi imalat göstergesini karşıladık. Burada eşik 50 seviyesinin hemen üzerinde 50.1 düzeyinde gerçekleşti. İmalat sektörü satın alma yöneticileri endeksi verisi. 3 aydır eşik 50 seviyenin altında devam ediyordu ama biz zaten 3 aya da baktığımızda tedarik zincirindeki bozulmaları, arz konusunda yaşanan kısıtları da konuşuyorduk. Şimdi Serdar'a şunu soralım. Yani arz şoklarında bir yumuşama, tedarik zincirindeki bozulmaların bir nebze de olsa toparlandığına mı işarettir bu veri?
Evet, biraz ona işaret ediyor. Yani bakıldığında biraz da enflasyonist baskının artık bu enerji fiyatlarındaki biraz geri çekilmenin, dengelenmenin, yani Amerika'nın attığı adımların da etkisi var ile beraber, yani tedarik zincirindeki sorunlar tabii yani ilelebet böyle devam edecek diye bir şey yok ama hangi hızda normale yakınsayacak? Yani 2022'de biz azalarak da olsa bu sorunun aslında fiyatların içinde olmaya başladığını göreceğiz ama o işte birkaç ay önceki komple panik havası, yani artık bir daha Çin'den, Hindistan'dan sanki hiçbir sipariş ettiğimiz şey bize gelmeyecekmiş, Alibaba kapanacakmış falan gibi öyle bir durumu yok tabii. Normalleşme süreci içerisinde addedilmesi gereken bir veri.
Evet, gidelim buradan emtiaya bakalım o zaman. Brent petrolde 70 dolar civarında bir seyir görürken WTI ham petrolde 70 doların altına inildiğini görüyoruz. Ons altında 1793 dolar seviyesi söz konusu ama gram altına bakarsak dolar TL kurundaki yükselişten beslenmeye devam ediyor. Buradan bakalım Bitcoin'e, riskli varlıklardan çıkış yaşandıkça biz Bitcoin'de de bir satış ağırlıklı seyir olduğunu görüyoruz. 56 bin dolar dolaylarında dalgalı bir seyir izliyor.
Petrolde tabii tepki hareketi, yani hız kesmiş durumda. Bu işte yeni varyantın ulaşım, havayolu üzerinde nasıl bir etkisi olacak, insanların nakil ihtiyaçlarını ciddi şekilde azaltacak diye. Altın tarafında 1800'ün altında kalması düşündürücü ama teknik olarak bakıldığında çok da uzaklaşmıyor ama gümüşün 23'ün altında kalması nispeten negatif olarak adlandırılabilir. Diğer bakıldığı zaman kripto paralarda da toparlanma çabalarının, yani oraların da bir riskli varlık olarak nispeten görülmesiyle sınırlı kaldığını söyleyebiliriz.
Evet, şimdi bugün neleri takip edeceğiz? Arzu edersen gel bir de ona bakalım. Aslında bugün yine asgari ücretle ilgili önemli bir gündem maddemiz olacak. Türk İş ve Hak İş Konfederasyonları ile yapılan asgari ücret gündemli toplantı sonucunda bugün saat 12'de bir basın toplantısı gerçekleşecek.
Evet.
Türkiye'de eş zamanlı olacak.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı 1 Aralık'ta yapılacak. Bunu takip edeceğiz. Büyümeyi zaten takip ettik, gündemimize aldık.
Evet.
Gün içinde belki bunun yankılarını takip etmekte fayda var. Yarın saat 10'da buluşacağız efendim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.